Merhaba, bugün Ledlenser P2R el fenerini detaylıca inceleyeceğiz. Ledlenser'ın yeni P serisinin en yeni üyelerinden birisi olan P2R, kompakt gövdesinde beklenmedik derecede güçlü bir ışık çıkışı sunan ultra taşınabilir bir fener. Bu videoda P2R'nin tasarımından teknik özelliklerine, kullanım modlarından kutu içeriğine kadar tüm detaylarına değineceğiz. Eğer minik boyutlu ama profesyonel bir fener arıyorsanız doğru seçenek olabilir. İlk olarak kutu içeriğiyle bir başlayalım. Şık Ledlenser kutusunu açtığımızda bizi kompakt bir paket karşılıyor. Kutu içeriğinde bir USB şarj kablosu, P2R el fenerimizin kendisi, içerisinde şarj edilebilir lityum iyon bataryası ve üzerinde cebe veya kemere takmak için metal klips bulunuyor. Son olarak kullanım kılavuzları ve garantiyi 7 yıla uzatmak için bir belge çıkıyor. Feneri elimize aldığımızda ne kadar küçük ve hafif olduğunu hemen fark ediyoruz. Yaklaşık 10 cm uzunlukta ve sadece 36 gram ağırlığında. Bu da neredeyse bir tükenmez kalem kadar hafif demek. Siyah renkteki anodize alüminyum gövde elde sağlamlık hissi veriyor. Ledlenser kalitesini yansıtan işçilikle çizilmelere ve darbelere dayanıklı bir yapıda. IP54 dayanıklılık standardına sahip. Yani toza karşı korumalı ve her yönden sıçrayan sulara karşı da dirençli. Yağmurlu havada veya tozlu ortamlarda endişe etmeden kullanabilirsiniz. Fenerin tasarım detaylarına baktığımızda fenerin arka kapağında tek bir düğme yer alıyor. Bu arka kapak anahtarı feneri açıp kapatmaya ve modlar arasında geçiş yapmaya yarıyor. Düğmenin basma hissi net ve tek elle kolayca kullanılabiliyor. Böylece ihtiyaç anında hızlıca ışık sağlayabiliyorsunuz. Gövde üzerindeki metal klips P2R'yi cebinize veya gömlek yakasına sabitlemenize imkan tanıyor. Klips oldukça sağlam ve feneri sabit tutmaya yarıyor. Bu sayede feneri her an ulaşılabilir biçimde taşıyabilirsiniz. Ledlenser P2R'nin bir diğer tasarım özelliği de odaklanabilir başlık yapısı. Ledlenser'ın patentli gelişmiş odaklama sistemi sayesinde ışık huzmesini geniş açılı bir ışık ile dar ve uzak mesafeli bir spot ışık arasında kesintisiz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Fenerin teknik özelliklerine geldiğimizde ise 200 lümen maksimum yüksek modda çıkış sunuyor. Orta modda 80 lümen, düşük modda ise 20 lümen ışık veriyor. Bu seviyeler günlük kullanım için fazlasıyla yeterli. Ayrıca odak durumuna göre güçlü modda 90 metreye kadar aydınlatma mesafesi var. Ki bu boyuttaki bir fener için gerçekten etkileyici. Düğmesine hafif basarak modlar arasında pratik bir geçiş sağlayabilir ve kullanmak istediğimiz mod için basılı tutabilirsiniz. Ya da her basışta bir modu kapatıp açarak modlar arasında geçiş yapabilirsiniz. P2R 10440 tipinde lityum iyon pil ile çalışıyor. Type-C portu üzerinden şarj edilebilen bu pili çevre dostu bir çözüm sunuyor. Tam dolu pille düşük modda 8 saate kadar aydınlatma sağlayabilirken yüksek modda yaklaşık 1 saat sürekli kullanım mümkün. Ayrıca Dual Power özellikli olması sayesinde gerektiğinde bir 3A alkalin pil ile de feneri çalıştırma imkanınız var.
Fenerin ışık rengine geldiğimizde ise soğuk beyaz yaklaşık 6000 ila 7500 Kelvinlik renk sıcaklığına sahip ve LED'in CRI değeri de 70. Yani genel kullanımda gayet parlak, beyaz bir ışık veriyor. Ayrıca fenerinizde 7 yıla uzatılabilir bir garanti de bulunuyor. Ledlenser ürünlerinde global garanti süresi 2 yıl. Ancak fenerinizi satın aldıktan sonra kayıt ettirirseniz garanti süresi 7 yıla uzatılabiliyor. Bu da markamızın kalitesine duyduğu güvenin göstergesi. Siz de kutu içeriğinde gelen belge yardımıyla fenerinizin garantisini mutlaka uzatın. Toparlayacak olursak Ledlenser P2R boyutuna göre olağanüstü performans sunan kaliteli ve güvenilir bir el feneri. Sağlam alüminyum yapısı, suya, toza dayanıklılığı ve Ledlenser'ın uzun garanti süresiyle yıllarca sorunsuz kullanabileceğiniz bir aydınlatma çözümü. Eğer her gün yanınızda taşıyabileceğiniz, ihtiyaç duyduğunuzda güçlü ışık verecek kompakt bir fener arıyorsanız P2R beklentilerinizi fazlasıyla karşılayacak. Ek olarak daha profesyonel uygulamalar veya endüstriyel kullanım için farklı fener türlerimizin de olduğunu hatırlatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.